Efe nasıl tutuyor değil mi?
Daha güzel, keçi mi daha güzel?
Al.
Et bakımından.
Lan dur, kaçacak, tutunuver.
<laughs> Kaç. Çok tatlısın ya.
Arkadaşlar burada tavuk. Ben şu an kamerayı tutuyorum arkadaşlar. Hangisi arkadaşlar?
Topladı mı? İşte sırada böyle böyle açıyor. Donduramadı mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedileri seviyoruz. Hadi başlayalım. Hadi yürü lan.
Arkadaşlar bu arada orada bir tane daha var. Onu almamı istiyorsanız videolara bir sürü like gelirse alacağım.
Arkadaşlar şimdi kediler çok güzel yavru, annesi de orada. Arkadaşlar bakın hangisi mavi hangisi arkadaşlar?
Boncuk.
Sence hangisi arkadaşlar? Çok güzel ama.
Arkadaşlar durun bakalım. Şöyle.
Hangisi arkadaşlar? Arkadaşlar bir tane daha var. Kedi. Arkadaşlar bunun küçüklerinden bir tane.
Efe şu tarafa doğru getir.
Arkadaşlar bunu.
Öyle karanlık çıkıyor
Arkadaşlar bunlar dumbbell ya.
Arkadaşlar bunun bir tane.
anneciğim. Şimdi göster Efe.
Arkadaşlar bunlar dumbbell. Bakın arkadaşlar bunlar dumbbell. Kaçırmak istemiyorum hiçbirisini de bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun küçüklerinden.
Kaçtı birisi.
Arkadaşlar bunun küçüklerinden bir tane daha var, şu kadar. 3 tane, 1, 2, 3. O gitti ama nereye gittiyse. Arkadaşlar ona tavuklar var şöyle.
Arkadaşlar bu arada kediler tavuğu sevmiyor.
Evet, çırmaklar.
Evet beni az önce bakın çırmakları böyle.
Kaçmasını da istemiyorum.
Oldu.
Abi ben de tutayım mı birisini? He? Birisini ben de Arkadaşlar.
Uy uy uy. Arkadaşlar bakın ya çok güzel ya. Çok güzel.
Cici. Ben sadece sevebiliyorum. Abi birisini arkadaşlar videoları atarsanız kedileri ben de kucağıma alabileceğim.
Evet Ece ablamız da bu arada kedilerden korkuyor. O yüzden
Hayır ama sevebiliyorum bir tek.
Efe.
Bakın arkadaşlar.
Bak bak.
şöyle bak.
Bu da.
Kara kedi bu.
Bak annesi mi geldi nedir?
Evet annesi.
Annesi değil o.
Babası.
Değil mi?
Babası.
Babası mı?
Bakır gözlü oldu.
Yavrularını istiyor.
Vermiyor.
Efe bak cırmalar ha çok kötü.
Malasın. Onu döverim ben. İşte lan.
Aa bir tane daha yapacak arkadaşlar bu.
Merhaba.
Ay.
Ne oldu, kaçtı mı?
Tabii ki. Vermiyorum lan. Vermiyorum sen anne. Babana. Anneme. Bilmiyorum.
Babası abi. Şa şa şa.
Efe uykusu gelmiş. Bırak bırak, elleme.
Arkadaşlar bak şöyle ben takla atabilirim. Onu herkes atıyor.
Aa, bu bir tane daha mı yapıyor? Bu bir tane daha.
Bak bak bir şey, bak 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 tavuğu bak.
Tamam bak.
Bak tavuğu gözüne kestirdi, bak nasıl. Bak bak nasıl gidiyor bak. Bak ECESU çekil, önüne geçme. Bak. Bu bir şeyi gözüne kestirdi ama vazgeçti.
Bu tavuğu dur. Susun.
Burada da bir tane var. Bir tane tavuk burada.
Evet.
Anne şöyle kamerayı ben tutayım, oraya götüreyim.
Hayır.
Anne ver oradaki tavuğu göstereyim.
Ah.
Oy. Burada. Arkadaşlar burada tavuk. Ben şu an kamerayı tutuyorum arkadaşlar. Şurada çabuk. Annem burada. Çantalarımızı yeni okuldan geldik arkadaşlar şöyle. Abimin de çantası burada. Kediler burada. Annem, abim burada.
Bak. Bakın.
İkisi tutuyorum.
Bir tane tutamaz. Dumbbell bunlar bayağı bak. Arkadaşlar bakın dumbbell.
Abi ben de tutayım mı birisini?
Zengin olun.
Bırakma. Birisini ben de
Süper adını.
Birisini hangisini tutayım arkadaşlar? Buraya like olun.
Evet bunu tut bence.
Tamam. Onu tutarsam. Arkadaşlar ben de varım şöyle. Merhaba.
Evet, ablamızı korkuttuk. Kediler bile kaçtı korkusundan. Eyvah. Evet.
Anne cesur.
Cesur değil bu.
Çok tatlısın ya.
Anne biz bunlarla neler geçiririz neler. Tableti bırakır köpekle oynarım.
Ya.
Evet. Benim köpek sevdiğimi biliyorsun tabii.
Hı hı.
Evet biliyorsun. Tabletten sıkılıyorum bir de.
ECESU bak. Kuzucuklara bakın.
Gel, gel. Gel, gel.
Kuzucuklara bak.
Yemiyorlar ya içeriye, ondan kaçıyorlar.
Efe alacak mısın kucağına?
Sev sev gel. Hah.
Yok amca.
Gel öp.
Ver ben alayım.
Şaka yaptım lan, öpme. Bir bıraksan ne kadar hızlı koşar?
40 kilometre gider.
Bak Efe al kucağına, çok güzel.
Aldım.
Baksana. Efe sıkı tut, kaçıyor.
Lan dur kaçma oğlum. Lan kaçıyor.
He, kaçtı mı tutamaz. He?
Aa,
Tamam çıkartayım şöyle hepsini dışarı.
Çıkar. Dur çıkar onları sen şimdi ötede bu hepsi gelir.
Allah Allah.
Kaç kaç.
Hepsi geliyor.
Böyle böyle hepsi gelir. Böyle böyle böyle. Bitti. Böyle hepsi. He. He, şimdi kapıyı kapatıp gel. Geri giremez bunlar. Bunlar yemez diye giriyor. Yem uçuyor.
Aha şılama yerine girmişler. Değil mi hangisi?
Biri biri o.
Sıkıştırdım sıkıştırdım.
Biri de
Onlar yakalanmak için öyle yapıyor ECESU.
Iy, elime bok geldi.
biri de o üç beyaz olan.
Hasan kaçıl oradan.
Anne.
Birisi de kutudan tarafa. Bir önde beyaz biri. Biri de kafası beyazdan olan.
Ay.
Alnından boyalı.
Kalk kalk kalk. Gel. Tamam ECESU, ben seni koruyorum bak.
Yo.
Gel arkama geç. Güzel.
Bunu tutma küçük. Büyük tut birazcık.
Ecesu bak bunu.
ECESU gel. Enes salma. Enes korkuyor.
Bak.
<laughs> ECESU. <laughs> Allah.
Hadi. Hadi be.
Tamam tamam. ECESU nasıl korkuyor? Tamam ECESU tamam. Tamam. <laughs>
Dur dur dur. Tutacağım tutacağım.
Şunu tutsana.
Efe nasıl tutuyorsun değil mi?
Ağlama ağlama. Daha güzel, keçi mi daha güzel?
Ellemez.
Al.
Et bakımından.
Ellemez o. He?
Bak
Lan dur, kaçacak, tutunuver. Çok ağır oğlum.
Kaçacak mı? Çok mu ağır?
Ağır mı bu?
Ağır.
Parmağını sıkıştır orada.
Elif tuttuğundaki nasıl?
Güzel ya o maşallah.
Çocuklar ECESU korktu.
Git git ECESU'ya git.
Oo, <laughs> ECESU.
Gelmem gelmem gel. Tutarsan bak kaçtı ha.
Hı?
Bize biraz zor tutulur o. Arabayı yıkadık mı? İyi adam yani.
ECESU korktu gitti çocuklar.
Ha bunu verseniz mi?
Ha bunu sattık oğlum.
Kuzucuklar çok güzeldi arkadaşlar. Bugün kuzucukları gittik gördük. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.